Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, liglerin artık son gününe geldik. yedinci günü savaşını yapacağım. Ondan sonra savaş tekrarlarını izleyeceğiz. Ve ardından e, umarım ki güzel bir sıralamada kapatmış oluruz diyelim. Evet, e, dokuz savaşta yirmi beş, iki tane fremiz var sadece. Rakip beşte on iki, onlar baya kötü gidiyor. Tek yıldızları falan da var. Ben on dört numaraya işaret atmışım. Hemen şöyle gözlük yapalım. Evet, yine bir troll düzen. Zaten troll düzenleri nasıl saldırdığımı biliyorsunuz. E, bu kısma Barbar Kral Tomruk Atar'la beraber girecek. Kartal'ın üzerinden orduyu geçireceğiz. Belediyeye de sarmaşık atacağız. Pardon. E, burayı aktif ettikten sonra buraya sarmaşık atacağız. Ordu yine e, belediye binasına oraya doğru gelecek. Koruyucu yeteneğini falan orada basacağız. Hemen şöyle eyvah. Eyvah. Vallahi saldırıyordum. Sarmaşığım eksikmiş. Hani çok belki yokluğunu hissetmezdim. Zaten biraz düşük düzen ama düşük köy. Ama yine de riske girebilirdi. Her neyse. İyi ki kontrol etmişiz ya. Gerçekten var ya. Az daha patates oluyorduk. Şöyle uçan kışlayı pardon Tomruk Atar'a çevirdim. Tamam. E, şu an bekleyeceğiz. Acele etmemize gerek yok. Adamın okçu topları falan havan büyücü kuleleri çok düşük. Sadece ağır savunmaları fulllemiş desem sanırım yalan olmayacak. Evet. Barbar Kralı gönderdik. O kısım temizleyecek. Tekli cehennem var. Problem olmasın ya. Sanırım şeyleri tutuyor ya. Değil mi? Şöyle ben de yeteneğine basayım. Kralın da orayı hızlıca temizlesin. Klan kalesine çıkardık. Çok iyi. Rakip kralı falan da keseceğiz. Pardon, şampiyonu. O buz golemlerini bana kes. Senden bunu istiyorum sadece. O beni mutlu eder yani. Hemen şöyle şunları gönderdik. Şuradan bir koridor, şuradan bir koridor kesme çalışması. Tesla çıkacak mı buradan? Buraya koymamış. Evet, orada çıktı. Ona dikkat etmek lazım. Şöyle iki tane buraya yapıştırdım. Öfke büyüsünü aslında belediyeye yaklaşınca atabiliriz ya. Orada çok kaymayacak gibi geliyor bana çünkü. Hatta Kale avcısını şöyle uzaktan bir yapıştıralım. Şuradan bunu atalım. Direkt sarmaşık yapıştıracağız çünkü o kısma. Hadi aktif et, aktif et artık. Şöyle koruyucu yeteneğini de çok güzel. Abi iki üç tane şey aynı anda kontrol ettim. Kendimi e-sporcu falan <laughs> hissettim bir anda. <laughs> Güzeldi ama her neyse tamam. Ee, gırgır şamata bir yana güzel oldu. İkinci sarmaşığı yine aynı noktaya atacağız. Biraz gecikmeli kullandığımız için e, orada oraya gelene kadar zaten sarmaşık anca açılacak. Tamam. Ee, geriye ne kaldı? Bir şey kalmadı. Monolit'i düşürdük. Elimizde büyüler falan kaldı. Bilmiyorum. <laughs> Kolay oldu yani. Hatta tahmin ettiğimden falan da kolay olmuş. Yani oldu desem sanırım yalan olmayacak. Sarmaşığı tam şu şekilde atacağım. Evet, tekliği dışarıda bırakmayı başardım. Amacım buydu. Şimdi orada o kısma gelirken bir tane öfke atabiliriz. Atmamıza yani gerek ol- olduğunu düşünmüyorum da yine de atalım.
Evet, e, tekli kaldı zaten. Atmayalım mı? Atmayalım hadi. Büyüleri arttırdık. Zaten dediğim gibi düşük köydü ya. Basit oldu. Orman biniciler gel, gelin artık bu, bu tarafa doğru. Ya da atalım mı? Atalım hadi bir tane şampiyonun binicilerine ya. Feda olsun şampiyonuma, değil mi? Şöyle yapıştırdım. Yani geri kalanları da şöyle boş yere sallamış olalım. Kolay bir saldırı oldu. Güzel. Ve yirmi bir yıldızda kapatmayı başardık abi. Çok mutluyum ya. Çok şükür bu sezonu da yirmi bir yıldızla kapatabildim. Hiç hatasız e, götürdüm. Şöyle göstereyim zaten. Pardon, neredeydi? Klanda on sekiz. Bu savaşta üç dedik. yirmi bir yıldız. Oh be. Çok mutluyum ya. Evet, burada Emre abinin bir saldırısı var. Hemen şöyle izleyelim. Geri çağırmalı bir e, ejder operasyonu P K ile. Devok buradaki patlatıcıyı indirdi. İki tane de görünmezliği aktif etti. Bence yeterince güzel bir değer. Çekip diğer tarafa koydu. Barbar Kralı üst kısımdan göndermiş. Tekli cehenneme göndermese iyi olabilirmiş aslında. Orta kısımda of, balonlar çok güzel klonlandı. Ve orada e, belediyenin zehrine falan da çok etki, etkilenmediler bana kalırsa. E, güzel çıktılar yani. E, geriye çok da bir şey kalmadı. Şampiyon daha göndermemiş. Onu da buradan pozisyonlandı. Şifacılar takıldı arkasına. Ama hava savunması falan avladı ki yani kullanmasa bence çok da gerek yokmuş ya, değil mi? Rahatlıkla almış. Ellerine sağlık. Gayet güzel. Şurada yedi numaraya Ramazan abinin bir saldırısı var. Onu izleyelim. Yine bir operasyon, şey ejder operasyonu, operasyon diyorum ya. Ejder operasyonu gayet güzel. Devok başarılı yani. Geri çağırıp Barbar Kral'ın arkasından direkt kartal topuna gönderilmiş. Güzel. Yani bizim Barbar Kral neden oraya takılmış, o da ilginç. Her neyse. Klonları çok güzel kullanmış. İki tane tekli cehennemi de indirmeyi başarmış. Monolit düştü. Bir tane tekli cehennem kaldı. Onun dışında öyle ağır hasar verecek bir birim kalmadı. Bence e, doğru düzen seçmiş, güzel düzen seçmiş, iyi analiz etmiş. Ellerine sağlık. Buradan da rahat bir üç yıldız almış Ramazan abi. Ramazan abi sanırım full mü kapatmıştı odaya? yirmi bir yıldız mı atmıştı? Öyle olması lazım. Onda hiç e, boş geçtiğini görmedim çünkü. Şuradan bakalım bir. Aa, on yedi. Bir tane doksan altısı varmış. Ah be, ellerine sağlık. Emre abiye bakalım. Şöyle. Evet, o da full gitmiş. yirmi bir yıldız almış. Ellerine sağlık. Ee, Kuzey abi sanırım o da fulldü. Nereden bakıyorduk? Ha, buradan bakıyorduk. Kuzey abi de on sekiz. Aynen. Emircan'a bakalım. Şöyle. Emircan ikinci hesabıyla on altı. Ah be. Çok yakınmış. Tolga on sekiz. O da yirmi bir yapmış. Çok iyi. Emircan bu hesabıyla yirmi bir yapmış. Ben yirmi bir yaptım. Bir de Adem abi. O da yirmi bir yapmış. Herkesin eline sağlık. Çok iyi ya. Zaten yıldız sayılarımızı da şöyle göstereyim bir aklımdayken. Yani en düşük attığımız rakibe kırk iki yıldız attık. Bence kesin sıralamaya gireceğiz. Keşke şu kırk üçte kaybet, kırk üç yıldızda kaybettiğimiz savaş olmasaydı. Hani rakip nasıl kazandı bilmiyoruz. Her neyse, kimde kalmıştık? Kuzey abi'de kalmıştık.
Sanırım. Bir daha bakarız. Karıştırmış olabilirim. Kuzey bu düzene zaten defalarca saldırmış. Efsanelikte kullanılan bir düzen. Bunu da çok çok sefer söyledim. E, kaçırdı maalesef e, Devok'u ama geri çağırmayla aldı. Direkt kartal topuna göndermeyi hedefliyor. Aynen kırıcıyı. Abi bu adam var ya farklı bir seviyede. Ben onu tahmin edemezdim. Kırıcıyı direkt buradan kullanırdım gibime geliyor. Barbar Kral güzel, güzel temizlik yapmış. Klan kalesini falan da çıkarmış. Klonlar güzel temizlik yapacak. Evet. Çok güzel. Patlatıcı bize çalıştı yani. Patlama, e, ittirme hasarıyla monolite doğru ittirdi klonlanmış balonları. Tertemiz ve güzel bir şekilde oradan çıktık. Gayet güzel. Şampiyon yeteneği kullanıldı. Ellerine sağlık. Bir sürü ejder hala yaşıyor. Ejder binicileri, şampiyondaki biniciler falan. Gayet güzeldi. Emircan'ın saldırısına bakalım. Şöyle dört x aldım. Evet, bunu da Emircan çok defa üçlemiştir. Rahat bir şekilde üçlüyor zaten. Orta kısımdaki her şeyi indirdi sayılır. Ee, Devok'la inebilecek yani patlatıcılar hariç. Gayet güzel bir değer bana kalırsa. Evet, iki tane klon da orta kısmı kullandı ve tertemiz. Ah, inanılmaz rahatlatıcı bir şey ya gerçekten. Şampiyon da pozisyonlandırdı. Aslında pozisyon göndermemiş olsa bile bence üç yıldız gelebilirdi ya. Ejderler yaşıyor orada. E, kraliçe falan da yaşıyordu. Elinde buz büyüsü falan da vardı. Ellerine sağlık. Güzel bir saldırı olmuş. Burada Tolga'dan bir saldırı var. Hemen şöyle dört x'e alalım. Köşedeki e, duvarı açtı. Tekli cehenneme de iskelet büyüsü gönderdi. Barbar Kral rahat bir şekilde indirecektir. Klan Kalesi'ni çıkardı. Monolit biraz problem olur gibi oldu ama onu da rahat bir şekilde indirdi. Güzel e, kesti yani orada koridoru. Ellerine sağlık. Orman binicilerin bir kısmı içeri girmiş. Bir kısmı oradaki görünmezliği falan aktif etti. Evet, bu düzen de efsanelikle çıkan düzenlere benziyor yani. İki görünmezlikli. Güzel e, saldırmış bana kalırsa. Ellerine sağlık. İkinci sarmaşı yine belediyede değerlendirdi. Çok güzel. Görünmezlik aktif oldu. O tekli cehennemler gerçekten problem ya. Koruyucu falan indirdiler. Abi inanılmaz. Elindeki öfke büyüsü de belediye binasını şampiyonu indirdi. Rahat bir üç yıldız aldı. Bu rakip kolay mı? Bu Araplar kaçıncıymış? Bunlar yani birkaç tane savaş kaldırmış, kazanmışlar ama her neyse bizi ilgilendirmiyor. Ee, şu yedi numaraya bakacaktım değil mi? Ramazan abi izlemiştik, tamam doğru. Burada Emircan'ın yine bir saldırısı var. Çift görünmezlikli bir düzene saldırmış pekala. Bir tanesini aktif etti, diğerini aktif etmedi. Yani geri çağırmayla belki ikisini aktif edilebilir de neyse o kadar büyük bir problem değil zaten. Orada oraya gidene kadar e, değiştirir yani. Aktif olur olmaz. Tekrar dolar yani, o anlamda söylemeye çalışıyorum. Anlatamadım. Barbar Kral'ın yeteneği patladı. Ee, bir şampiyon kaldı elimizde. Barbar Kral ölmedi ama var ya, çok iyi. Çok mantıklı ya. Aktif olduktan sonra orada kullanması bence mantıklıydı ve uzak kenardan gönderdi. Direkt yakından göndermedi. E, şampiyon görünmezken açıldı. Tekrar görünmez oldu oraya gelene kadar falan. Çok mantıklı oynamış. Ellerine sağlık. Burayı ben üçledim. Burayı da e, Adem abi üçledi. Evet, bu rakibin de e, benim saldırdığım köyden aşağı kalır yanı yok. Bayağı e, rezalet bir durumda köyü. Sadece ağır savunmaları bitirmiş diyebiliriz. Duvarları falan Yani çok e, ilginç oynamış adam. Bizi çok da ilgilendirmiyor. Atıcıyla zaten rahat bir şekilde buraya almıştır. Atıcılar orta kısma girdiği anda her şeyi indirecek. Şu çift görünmezlik belki biraz göz korkutur ama nereye kadar korkutabilir? Çok güzel. Kartal'a doğru bir giriş yaptı belediye binasına. Evet, gayet güzel. Sektirme hasarları zaten bitirdi ya orta kısmı, baksana abi. Güzel ve rahat bir saldırıymış. Ellerine sağlık. Alev atıcı açılmamış abi. O kadar hızlı. <laughs> Çok iyiydi. Evet, e, ilk, ilk şey son günün e, savaşları da bu şekildeydi. Bu rakibi bence yeneriz zaten. E, o kadar sağlam ve güçlü bir klan değil. Şuradan bir şunu kapatayım ya. Onu kapatmayı unutmuşum, kusura bakmayın. Hemen şöyle e, şu hesaba geçeyim. Burası Ay Yıldız klanındaydı yanlış hatırlamıyorsam bu hesap. Onun da ligine bakalım. Dünün savaşını maalesef kaybetmişiz. Kaç yıldız? Bir yıldız, yapma be. Tek yıldızımız da yok. Vallahi çok iyi e, ilerlemişiz ama rakibin tek yıldızı varmış bir de. Tüh. Keşke bunu daha iyi değerlendirebilseydik ya. Üzüldüm gerçekten. Yüzdede falan bayağı öndeymiş rakip ama bayağı değil gerçi ya. Yüzde bir nokta yetmiş üç. Vallahi kötü olmuş ya. Neyse, sağlık olsun yani, yapacak bir şey yok. En azından lig düşmeyeceğiz. E, dört beş altı bu sıralarda falan bitireceğiz. Aynen öyle. <laughs> Araf'tan burada bir saldırı var. Güzel bir noktaya indirdi süper okçuları pekala. Belediye binasının görünmezliği geçtikten sonra evet monoliti falan da aldık. Aa, çok iyi değer. Gerçekten çok iyi değer aldı. Ee, orman pardon e, ejderleri direkt gönderdi. Ama neden işte e, direkt şampiyonu dahil ediyor acaba? Neden direkt e, şampiyonu dahil ediyor orduya? Emin değilim. Yani öldükten sonra ki hızlı ölüyor. Bence bir iş yapmıyor şampiyon. Keşke e, ayrı gönderse ama yani evet. Kahramanlar ve ejderler yine kalan savunmaları bitirmiş. Ellerine sağlık, güzel bir üç yıldız. Burada Eren'den bir saldırı var. Hemen şöyle alalım. Efsanelikte kullanılan düzenlerden zaten daha önce bu düzenlere saldırı yapmıştır. Ve nasıl üç yıldız alacağını biliyordur. Evet, e, orada sanırım istediği değeri alamadı P K, P K'larla. Bir tek belediye binasını aldı. Oy, çok iyi. Barbar Kral o kısma girmesi çok iyi olmuş. Onun dışında e, sarmaşığı güzel kullandı ki bir tane daha atacak mıdır? Evet. Birkaç tane savunma hariç neredeyse her şeyi aynı noktada kullandı sarmaşık olarak. Ellerine sağlık ve rahat bir saldırı olmuş. Üçüncü sarmaşığa gerek dahi yokmuş bence. Sadece <laughs> ordu temizlik yaptı. E, bekliyor şu anda hazır oldu. Kraliçenin özeli de elinde kalmış. Mükemmel bir üç yıldız. beş e, numarada Taha'dan bir üç yıldız var. Hemen şöyle aldık. Bu düzen nasıl bir düzenmiş ya? Saçma bir düzene benziyor. Bence Taha burayı iyi analiz etmiş. Tam atıcılık duruyor çünkü. Orta kısma girdiği anda hem sağa hem sola vurabileceği için atıcılar rahat bir temizlik yapacak. Barbar Kral o kısma gitmiş ve ooo çok güzel de koridor açıldı oradan. Umarım ki atıcılar iç kısma girmeyi başarır ya. Evet. Çok güzel. Keşke... Tamam tamam e, şikayet etmiyorum. Çok güzel değer almış. Ellerine sağlık. Şampiyon dahil ettik. Elimizde kraliçe vardı yeteneğiyle beraber.
Ee, Kaya Saçar'a maalesef direnemedi ama direnmesine o kadar da gerek kalmadı zaten. Hem alev atıcı burada çalışıyor hem şampiyon ve anka kuşu falan filan alt kısımda çalışıyor. Ellerine sağlık, yine rahat ve güzel bir saldırı olmuş. on bir numarada Honor'dan bir saldırı var. Honor ya da Honor, İngilizce okunuşu sanırım öyle. Koridor açtık diyecektim ki Valkürleri önden, orman binicileri arkadan göndermişiz. Normalde tam tersini yapıyoruz ama. Ee, evet, belki yanlışlıkla dokunmuştur. Ben de yapıyorum çünkü bazen. Gayet güzel. Ordu direkt ikiye bölündü. Orta kısma sarmaşık attığı için e, o etraftan dolanıp arka kısımda buluşacaklar tekrardan. Yani gayet güzel. üç tane kahramanın özelliği ve canları neredeyse e, full bir şekilde duruyor. Özelliği duruyor. Canları da full sayılır. Görünmezlikler sırayla aktif oldu. Klan kalesi boşta kaldığı için ordu direkt e, belediye binasının içinde kaldı. Evet, son buz büyüsünü atmasına gerek kalmamış. Rahat bir şekilde buradan da üç yıldız almışlar. Selçuk abiden bir üç yıldız var. on dokuz tane Valkürlü tabii ki şaşırtmadı. Aynı düzen zaten e, şeyin saldırdığıyla. Eren Eren'i saldırdığıyla olması lazım değil mi? Evet, oydu sanırım. Bu defa üç tane buz golem çıkmış. Klan yani belediye binasına evet büyücüler Valkürleri indirmiş. Gayet güzel. Barbar Kralı sanırım hedeflemiş oraya göndermeyi ama istediği gibi olmamış. Ona rağmen bence güzel toplamış. Şampiyon yeteneği duruyor ki muhtemelen patlayacaktı. Evet, patladı zaten. Bomba kulesi, zehir kulesi ama engel olma, olama, olamadılar. Konuşamıyorum. İmdat. <laughs> I'm Queen'den bir on üç numaraya saldırı var. Ee, yani aslında ejder saldırısı da yapılabilirmiş buraya. Çünkü iki tane görünmezlik vardı. E, Devok'la kullansaydık bence orta kısım paramparça ederlerdi ama üç yıldız olduğu için tabii ki herhangi bir şekilde e, aksi bir yorum yapamayız. Gayet güzel. Ordu dümdüz ilerleyecek zaten o kısım tamamen tertemiz olduğundan. Şampiyon burada Tesla'lara takılmış. Tesla Farm'ı buraya koymuş adam. Çok ilginç. Tekli cehennem kaldı iki tane. Bir de seken topumuz var. Öyle ağır savunma diyebileceğimiz. Kazıcıda pardon koruyucuda kazıcı olması çok iyi. Hem tekli cehennemleri hem seken topları falan böyle e, etkisiz hale getirmeyi başardı. Şu geride görünmezlik büyüsü kaldı. <laughs> Aa, ne vurdu ona? Şampiyonun kalkanı mı vurdu acaba? Sanırım kalkanı vurdu. Emin olamadım. Çok hızlı geçti çünkü. Bir tane canlı saldırı yakaladık Murat abiden. Evet. Haydi bakalım, bol şans abi. Geri çağırmayla aldı. Ee, pekala. İki patlatıcı da indirmiş mi? Şu an ikisini de görmüyorum değil mi? İyice bakayım. Evet. Vallahi görmüyorum. Gerçekten almış ya, değil mi? Ama nerede ki acaba patlatıcılar da ikisini birden almış? Çünkü kraliçeyi geri çekti. Şu köşeden bir yerden atmış olsa biri burada biri burada mıydı falan. Öyle mi acaba? Bilemedim. Ama görmüyorum şu anda ikisini de. Ve burada bir tane de hava soğuması indirmiş alt kısımda. Barbar Kral'ın yeteneği aktif oldu maalesef ki. Yani çok da e, işe yaradı diyemeyeceğim. Zaten Murat abinin bütün ekipmanları full artı full.
İstediği ekipmanı kullanabiliyor yani gerçekten herkesi kıskanacağı bir hesaba sahip. Ekipman olarak da diğer şeyler olarak da yani askerler falan her şey full artı full. Hani köyde yükseltilecek hiçbir şey yok. Gerçekten <laughs> ellerine sağlık. Şampiyon yeteneğini hızlı kullandı. Evet, bir monolit kaldı, iki kaya sıçar kaldı, iki tane de çoklu okçu kulesi kaldı. Problem çıkaracağını pek de düşünmüyorum açıkçası ya. Şampiyonun keşke yeteneğini biraz daha bekletebilseydi aslında iyi olacaktı ama erkenden kullandı. Neden öyle yaptı bilmiyorum. Elimizde şu an hiçbir şeyimiz kalmadı. Bence ordunun gücü de yeterli olacaktır. O monolit sekmesine bir an önce hızlıca gelmemiz lazım. Bölmesine daha doğrusu. Yani ee, şifacılar var. Barbar Kral'a takılmış bir şekilde. O birazcık kötü haber. Keşke şeye takılsalar. Kraliçeye döndüler bu arada. Bir, iki tanesi döndü en azından. Bir tanesi Barbar Kral'ı takip ediyor hala. Eşek ya. Gerçekten eşek bunlar ya. Sanki Barbar Kral'ın ekip, ekipmanıymış gibi. Gidiyorlar onu takip ediyorlar. O da ilginç. Eee... Kraliçe dışarıdan devam ediyor. O güzel haber. Bak bak bak. Nasıl ya? Neden ya? Her neyse tamam. <laughs> Çok da şikayet etmeyelim. Geldi geldi. Süre yeter değil mi? Arkada falan da bir şey kalmadı. Bence yeter süre ya. İnşallah. Umarım. Kraliçenin varlığı çok kıymetli. Çünkü oradaki savunmaları falan temizlemeye yardım ediyor. Dışarıdaki birimleri. Gayet güzel. Ejderler e, kasırga yakalandı bir tanesi. Of, bir tanesi güdümlüye gitti. Şifacılar. Allah belanızı vermesin ya. Abi Barbar Kral'a takıldılar. Canını da fullediler bir. Bir de ya. İnanılmaz. Ellerine sağlık Murat abi. Gayet güzeldi. Biz şimdi kaçta kaldık? E, burayı izlemiştik. Arden Karan'ı izleyelim. Yine süper okçulu bir saldırı. Evet, süper okçuya uygun mu düzenmiş? Or- ağır savunmaların neredeyse hepsini aynı nerede toplamış diyebiliriz. Çok güzel bir noktaya indirmiş ya. Monolit iki tane üç tane falan e, cehennem kulesi indirdi. O, o kısım paramparça oldu. yüzde otuzluk bir değer aldı ama köyde bir şey kalmadı zaten. Bir belediye binası, bir şurada e, seken top çoklu okçu kulesi kaldı. Onun dışında hiçbir şey kalmadı. Gayet güzel bir saldırı. Ee, evet. Koruyucu yeteneğini bayağı bekletmiş bu arada. Barbar Kral ölmeden bas be. Basmış. Ama ben neden görmedim emin değilim. Ellerine sağlık. Gerçekten fark etmedim bastığını ya. Evet, burada bir troll düzen var zaten. Efsane çok kullanıldığı için buraya daha önce saldırı yapılmıştır. Bir tane dev bomba patladı. Allah'tan problem olmadı. O kısım tamamen temizlendi süper okçularla. Bir tane buz büyümüz kaldı elimizde. Onun dışında yani her şey güzel diyebiliriz yine. Direkt Kartal'dan bir giriş yapılıyor orduyla. Buradaki görünmezliği aktif etmeye çalışmış. Ama maalesef başarılı olamamış. Evet. Koruyucu yeteneğini kullandı. Ordu geriye döndü. O kısım temizleyecek. Barbar Kral'ın özelliği basıldığında dışarıdaki, pardon, içerideki şeyleri indire indire ilerleyecek ki evet, rahat bir saldırı olmuş bana kalırsa, ellerine sağlık. Yani e, umarım ki burada e, lig düşmeyiz. Düşeceğimizi pek zannetmiyorum da. Şu iki rakip çünkü bayağı düşük. E, yedi ve sekiz numaradakiler. Şöyle bir şeye bakalım. E, I'm Queen yirmi yıldızla kapattı. Eren de yirmi yıldızla kapattı. Can abiyi görmedim. Selçuk abi sanırım on dokuz yıldızla kapattı. Taha da öyle olması lazım. Evet, o da on dokuz yıldızla kapattı. Ellerine sağlık herkesin tekrardan. Şöyle üçüncü klana da geçelim. Burada gözlerim biraz sulandı gibi oldu, anlamadım. Doğru klan değil mi? Evet, Türk dört, e, sekiz seviye klandayız. Şöyle dünün savaşına kaybetmişiz. Abi iki tane galibiyetimiz var sadece. Yapma be. Rakip kırk beş atmış. Ha, birinci klan. Abo, bunlar bayağı sağlam girmiş. Bunlar kesin sıralamaya girer yani. İki defa kırk beş atmışlar. Bir tanesini de bize atmışlar. Bu üzdü bak. Neyse, sağlık olsun. İnşallah lig düşmeyiz ya. Çok yakın çünkü yedi numarayla. Gerçi beş numarayla da altı numarayla da yakınız. Her şey, her an her şey olabilir yani, bilmiyorum. Şöyle e, neredeyiz? Tek yıldızlarımız var. Bir taneymiş gerçi. Rakibin bir, iki, üç tane tek yıldız var bak. E, bu savaşı bence kaybetmeyiz. üç savaşta dokuz gelse otuz yedi mi yapıyor? üçünün düştük olması lazım. Umarım ki süreye gel kata, takılmayız ya. Süreye demişim, yüzdeye. Evet, Atilla abinin saldırısıyla başlayalım şöyle. dört x aldım. Hmm, evet, bu düzeni de biliyorum. Biraz kötü. Kötü derken e, çirkef bir düzen yani. Evet, kenarları güzel bir şekilde te- temizlemiş. Orduyu direkt belediye binasından orta kısma gönderecek sanırım. Evet, iskelet büyüsünü erkenden kullandı. Koruyucu yeteneğiyle bütün orduyu korumayı başardı. Gayet güzel değer almış ya. Sarmaşı da kartal topu ve monolite kullandı ki ikinci defada donduracaktır bence o kısmı. Evet, şu cehennemi açıkta bırakacak şekilde kullandı. Bence mantıklı ve makul. Öfke büyümüz var. E, açı sarmaşık açıldığı anda öfkeyi yapıştıracağız. Buzu kullanacağız. Ellerine sağlık Atilla abi de çok rahat bir saldırı olmuş. üç yıldız almış. Hemen şöyle yedi numarada Zoro'dan bir saldırı var. üç sarmaşıklı. Orta kısma atılabilir aslında sarmaşıklar. Mantıklı görünüyor yani. Koruyucu yürüyüşlü mü? İlginç. Pekala. Ha, kenar temizliği güzel olduğu için orada direkt monolite doğru ilerledi. Sarmaşığı orta kısmı kullandı. Burada maalesef Barbar Kral patates oldu ya. Boş yere öldü bana kalırsa. Keşke e, o kısımdan gitmeyip de ordunun arkasına dahil olsaydı. Yine tekli cehennem var. Binici burada, şey şampiyon burada e, tekli cehennemin birini indirmiş. Ordu indirdi orta arka kısımda. Burada nasıl üç yıldız gelmiş ya? Çünkü şu monolit yani kaya saçarlar falan. Tam süper okçuluk düzenmiş bu aslında. Değil mi? Yani bana kalırsa öyle. Tam süper okçulukmuş bu arada. Bayağı e, sıkıntılı almış. Kraliçe nerede ölüyormuş? Neredeyse ölüyormuş. Yani onu muhtemelen tek başına alamazdı koruyucu. Ellerine sağlık. Güzel almış. dört x aldık. Bir süper okçu saldırısı daha. Çok güzel bir noktaya indirdi. Kartal belki belediye binası düşer mi?
Abi bir canlı kaldı yine. Hep, hep böyle oluyor ama ya. Belediyeyi alıverse orta kısım tamamen tertemiz olacak. Yani ordu o kadar temiz bir şekilde ilerleyecek ki. Şimdi belediye binasına falan kayma durumları olacak. Evet, e, şeyi de buradan gönderdiği için şampiyonu belediye binasına doğru ilerlemiş ordunun bir iki tanesi falan. Orman binicinin. Ama problem olmuş. Temizlik dediğim gibi güzel olduğu için buradan da rahat ve güzel bir şekilde üç yıldız gelmiş. E, on üç numarada Elektus Necmi'den bir saldırı var. Şöyle dört x aldık. Yani bu düzen de eskidi aslında ya. Oy, bir de kasırgaya oturmuş. Bütün sıfır okçular öldü sandım bir anda. Ki çoğu öldü zaten o kısımda. Direkt kasırgaya oturmuş. İnanılmaz ya. Şans işte arkadaş yani biraz da şans olacak insanda. Belediye binası düştükten sonra koruyucu yeteneğine basmış. Monolit, seken top ve tekli cehennem kaldı. Kayası çarı da sayarsak hadi o var bir de. Güzel bir şekilde çıkmış o kısımdan da gayet güzel. Monolit'e herhangi bir şey... Yani kraliçe var gerçi. Girdi o kısma. Oo, Barbar Kral Dev eldiveniyle güzel temizlik yaptı. Şu kraliçenin yeteneğini gerçekten iyi kullanmış anladığım kadarıyla. Evet. Kraliçe taşımış. Rakip kraliçeyi kesmemize gerek kalmadan üç yıldız aldırmış. Son olarak Ankaralı Burkay'dan bir üç yıldız var. Şöyle dört x aldım. Pekala. Oo, çok iyi. Roket balonu tanklayarak gönderdi. Yani burada görünmezlikler olmadığı için, zehir büyüleri olduğu için e, güzel temizlik yaptı bana kalırsa. Klan kalesinden iki buz bir tane ejder çıktı. Yani gene böyle de atılıyor. üç tane buz golemi de atılıyor. Değişebiliyor yani klan kalesi ama genellikle buz golemi bulunuyor. Yavaşlattığı için farklı bir sebebi yok. Süreye falan takılabiliyor insanlar. O yüzden. Bu arada video bayağı uzun olmuş. Zaten son gün. Bundan sonra normal e, video paylaşımlarına geri döneriz. Lig bitiyor çünkü. Gayet güzel yani. İki, üç, iki tane kahraman yeteneği var. Üç tane diyordum. E, şampiyon öldü zaten. Güzel temizlik yaptı ama hakkını verdi. Evet, dikenli top da bitirmiş. Ellerine sağlık. Gayet güzel bir lig geçirdik. Umuyorum ki düşmeyiz. Düşmeyiz bence ya. Zaten şu rakiplere bakayım. sekiz saldırı. Aa, bunların daha saldırı hakkı varmış. Bunun, ha, buna mı baktım? Ben hangisine baktım? İkisi de sekiz saldırı yapmış. Eyvah eyvah. Baya sıkıntılı o zaman. Bu on üç yapmış ama yok ya, düşmeyiz. Umarım düşmeyiz. <laughs> Emin olamıyorum. Gerçekten. Ankaralı Burkay bu arada yirmi bir yıldız atmış. Ellerine sağlık. Diğerlerinden emin değilim maalesef ki. Evet sevgili arkadaşlar, son günde bu şekildeydi. Yine unutmazsam e, tabloyu ya topluluktan paylaşırım ya da e, belki shorts falan çekerim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.